Şöyle yapalım, ver bakayım. Wow!
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ömer'le yurt dışından aldığımız oyuncakları açacağız.
Merhaba.
Kargomuz geldi.
Ben bilmiyorum ne olduğunu.
Evet, ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı oyuncakları açma vaktindeyiz.
Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle şöyle başladık.
Bunun içinde başka oyuncaklar da var.
Şimdi bununla başlayalım. Aç bakalım sen bunu.
Ben nasıl açacağım?
Şöyle.
Makas verir misin? Makas ver.
Yok, böyle açılır. Kameralara da göstererek çıkar.
Aa! Bakın böyle bir uçak çıktı.
Neymiş bu?
Biraz aşağıya tutar mısın?
Uçak. Uçak çıktı.
Bunu da açmamız lazım.
Ha.
Göster bakalım.
Vay bakın.
Bak şöyle oluyor galiba. Bir ver bakalım.
Bu bir banyo arkadaşı galiba.
Wow.
<laughs>
<laughs> Bunu Ömer'in kardeşi için aldık.
Aa. Baba.
Bunu tanıtabilir miyim oyuncağı?
Tamam.
Bunu suyun içine koyduğumuzda gidiyor. Birazcık ufak bir suyumuz var. Birazdan deneriz, tamam mı?
Ben şimdi çok merak ediyorum.
Ama suyu almamız lazım. Görünüyor mu burada? Tamam, o orada kalsın.
Evet, görünüyor.
Bunu böyle aşağıya alalım.
Bu çok güzel, bir dakika. <laughs> Masada böyle oluyor.
Tamam, şimdi yeni oyuncağımızı alalım.
Bu olsun.
Tamam, bu olsun.
Bunu ben açacağım. Yine ben açacağım.
Aç bakalım. Zaten sen açıyorsun.
Nasıl açacağım?
Açma yerleri vardır onun. Bir dakika dur, sakin ol.
Yoksa kıracağım.
Var işte. Bak burada. Hayır. Dikkatli aç. Disketler düşmesin, tamam mı?
Disket ne?
Bu yuvarlaklar disket.
Bu ne? Aa, küçük bir tane var burada.
Bu bir fırlatıcı. Bunlar da onun fırlatma kapsülleri.
Daha bir tane versene deneyeyim.
Böyle yumuşak. Bir dene bakalım.
Kapağını açamıyorum.
Yine bak, kameraya da doğru bir tane at bakalım. O olmadı.
Olmadı.
Şöyle ben bir tane deneyeyim. Allah. Şöyle açalım. Aha.
Wow.
Çok güzel yani.
Oo.
Wow!
Oo, müthiş. Görünüyor mu?
Evet. Çok hızlı ama.
Çok da hızlı gidiyor, evet. Müthiş bir oyuncak. Ömer'le bunda var ya, acayip keyifli bir şekilde oynarız biz.
Bu çıkmıyor.
Al Ömer, bunu atmak ister misin?
Aa, bu çıkmıyor.
Demek ki hepsini aynı anda koyman gerekiyor. Ondan sonra oluyor. Ama ne yaptın Ömer? Ben onu çok güzel bir şekilde yerleştirmiştim.
Aa, yine olmuyor. Benimki fırlatmıyor.
Tamam, şunu tekrar bir dene. Bir dakika. Bunu ayarladım. Bunu bir dene.
Tamam.
Kameraya doğru. Şöyle oğlum. Evet, attı. Böyle havaya değil. Havaya değil. Havaya değil. Şöyle. Evet. Şöyle at bakalım.
Wow!
Oo, çok güzel kamerayı vurdu.
Evet.
Gördün mü?
<laughs>
Aa.
Çok hızlı.
Evet evet, çok hızlı ve çok güzel. Tamam. <coughs> Sakin ol dostum, tamam. Daha o tanıtacağımız bir sürü oyuncak var.
Tamam, onu bırakabiliriz.
Çok beğendim ben bunu.
Tamam. Bu görünüyor mu böyle?
Evet, görünüyor Ömer.
Yarın Yusuf'a gideceğiz bu arada. Giderken bunu da götürelim, tamam mı?
Tamam. Aç bakalım bunda ne varmış.
Ha.
Ben de şurada bir şey gördüm. Ben de onu açayım.
Aa, açmayı başardım bu sefer. Bu sefer açmayı başardım.
Bu neymiş? Tamam. Ben şunu açayım.
Vay. Neden bir şey olmaz? Bak.
Alo. <laughs> Alo.
Bak.
Alo. <laughs> Bak çocuk sesi çıkıyor.
Ben de alayım.
Çocuk sesi çıkarıyor. Çocuk sesi.
Dur.
Ömer.
Dur.
Ömer ne yapıyorsun?
Senden gibi şey ayarlıyor.
Ömer. Ömer ne yapıyorsun? <laughs>
Hiçbir şey. Merhaba.
O robot sesi. Alo. Bu ekolu çıkartıyor.
Alo.
Sesim yankılanıyor. Alo, domates, biber, domates.
Alo.
<laughs> Şimdi ben de deneyebilir miyim? Alo. Oo. Alo. Oo. Alo. <laughs> Alo, alo, alo. Alo. Tamam. Ses değiştiriyormuş bu. Çok güzel değil mi?
Alo.
Alo. Bağırma dostum, sakin. Hadi bunu da kenara bırakalım.
Dur ben bir şey.
Şimdi şu, tamam sen onunla oynarken ben de senin şu makinene bakayım. Bunun kapağıymış galiba.
Merhaba. Bak şu sese bak. Şu sese bak baba. Şu sese bak baba.
Bakayım.
Merhaba.
Bunun galiba pile ihtiyacı var. Buraya pil takmamız gerekiyor.
Merhaba.
Bu bir baloncuk makinesi. Acaba içinde köpüğü var mıdır ya? Tamam, buna en son bakalım.
Ömer hadi onu bırak, yeni oyuncaklara geç.
Tamam, buna en son bakalım.
Merhaba. Şimdi buna bakalım baba.
Bak bakalım.
Hadi açıyorum. Nereden açılıyor?
Şöyle dur, yırtalım onu.
Yapıyorum. Ben yapacağım. O benim makasım olsa da.
Tamam, yırt. Hı hı.
Dondurma çıktı bu. Bir tane
Evet, burada dondurma kulesi diyor zaten. Burada bir sticker çıktı.
Bakın nasıl oldu? Çok büyük bir dondurma yapacağım. Dondurmaların kralını yapacağım.
Bunu buraya mı koyacağız ya?
Oy. O kadar büyük yaptım, devrildi.
Galiba şunu bir getirsene dostum.
Ben çilekli dondurma yapacağım.
Tamam, şunu bir verir misin? Buldum. Tut bakayım.
Evet. Ha.
Bunu galiba böyle yapacağız.
Nasıl?
Bunu da galiba.
Ha, anladım. Böyle.
Evet, biraz yamuk yapıştırdım ama.
Ama ustam yapıyor.
<laughs>
Ama.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Evet. Şimdi bunu nasıl yapacağım?
Bunu da şöyle yapayım bunun altına. Bu zaten bunun altına kesin de. Bunu böyle yapıştırdık.
Aa. Bakalım.
Bak bunu böyle bir dakika durur musun dostum?
Bak şu şeye bassana.
Dondurmayı böyle alıyorsun. Buraya koyuyorsun.
Buraya bas. Vay!
Bırakıyorsun.
Vay!
Oo.
Güzel çilekli bir dondurma. Bir de çilek çikolata koyalım üstüne.
Bir dakika.
Çikolata. Çikolatayı da ben koyacağım. Sen tut bunu. Dondurmayı. Çok dikkatli ol yoksa düşer.
Üstüne mi oluyor? Yok, üstüne olmuyor ki. Bunu çıkartıyorsun.
Oluyor. Gördün mü?
Wow.
Dondurmalar gitti. Dondurmalar eridi gitti.
Bunu böyle alıyorsun. Böyle.
Sonra da bunu yerleştiriyoruz. Sonra bir de bu.
Yok dostum, bir saniye sakin ol. Bunu böyle koydum. Evet. Buyurun. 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 Kakaolu dondurma. Yaladı ya. <laughs> Tatlı mıydı?
Tatlı.
Tamam. Bu dondurmayı da kenara çekelim. Ömer bunu çok sevdi arkadaşlar. Belki de çok keyifli oynaması bununla.
Bir tane fırlattım bundan.
Tamam. Şimdi
Sonra bu kaldı.
şu da var. Tamam, onu sen aç.
Bunu ben açayım.
Bunu da ben açayım.
Nerede bunu açma yeri ya?
Ben görüyorum bak.
Makası versene. Makası ver.
Hayır hayır hayır. Bak burada var.
Gördüm. Ben gördüm. Allah. Kırıyordum az kalsın.
Wow.
Bak bu pilli bir şey mi? Ha,
Bak benimki çok güzelmiş. Wow, wow, wow.
bak benimkine bak.
Oo.
Aa.
Bu da suyun içinde yüzen bir şey. Dur birazdan deneyelim onu.
Hom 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 hom.
Aa, küçük balıkları yutan bir timsah çıkmış bu ya.
Ben küçük balıklar.
Oo.
Al sana mama vereceğim, mama.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Suyumuzu getirelim.
Bak.
İçine pillerini koyduk arkadaşlar. Buradan pilleri varmış. Ömer'e vereceğim şimdi. Buradan da bir köpük tabağı yaptık böyle. Köpüklü su. Şöyle bir köpüğe bandırayım bakalım.
Bandır bakalım. Sıra ben yapayım.
Sonra Ömer'e verelim. Bakalım nasıl bir şey bekliyor beni.
Yapayım mı?
Yap bakalım. Oo, <laughs> görünüyor mu?
Evet.
Buradan çıkışları görünüyor mu?
Evet.
Müthiş. Bir daha bir daha bandır dostum.
Çok iyiymiş. Tam bandıramadım.
Tam bandıramadı. Oo, bunu gördünüz mü?
Vay.
Bak şöyle tam karesine denk getiriyorsun. 1, 2, 3.
Ben yapacağım.
Yap bakalım hadi.
Aşağıya tut biraz ucunu.
Wow. He?
O kadar değil o. Kameraya doğru tut demek istedi.
Bir de şöyle yapalım, ver bakayım.
Vay.
Wow.
Vay.
Dev köpük oldu. Gidiyor işte bak, bir yerden bırakınca gidiyor. Şöyle bir daha tekrar. Oo.
Ben havadan al.
Dur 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 dur. Bak görüyor musun ne güzel gidiyor. Şöyle bıraktı. Çok güzel değil mi?
Ben dur bir şey diyeceğim, verir misin? Alayım.
Allah, her tarafı su yaptık ya.
<laughs>
<clears throat> Allah.
Ben bunu çekemiyorum, sen yap bence.
Tamam, bunu ben çevireyim. Şöyle kurbağamız görünüyor mu?
Dur bıraktığımda
Görünüyor.
evet de çırpıyor. Bıraktığımda çırpıyor baba. Bırakırsan çırpıyor ayaklarını çünkü. Bak çırpıyor.
İlk de çevirdik. İlk de bir şey olmadı. Şöyle bir daha bırakalım. Aa.
Ya bak bu kadar şey yapamıyorsun. <gasps> Gördün mü, oldu bu sefer.
Evet, bu başarısız bir oyuncak. Bu çok iyi çalışmayan bir oyuncak. Bundan almayın arkadaşlar. Bunu beğenmedik.
Evet, sakın almayın.
Oo, çalışıyormuş ya. Biz yapamamışız galiba.
Şimdi timsah var.
Tamam. Timsah varmış sırada. Oo, çok güzel.
Arkadaşlar.
Timsah yüzmüyor. <clears throat> Timsahın olayı, yemleri at bakalım içine.
Şimdi de yemleri.
<clears throat> Timsah böyle.
Dur. Bunlar ağzındayız. <laughs> Şunları alalım. Ağzını aç bakalım timsah. Bana. Bizim yanında.
Oo, hepsini alıyormuş ağzına. Oo.
Aa, tükürdüm.
Şimdi böyle timsah böyle suda geliyor, geliyor, geliyor. Wow. Elini çeker misin dostum?
Aa.
Balıkları yiyemiyor timsah. Wow.
No.
Wow. O oyuncakların hepsini mideye indiren bir timsah geliyor.
Bu balığı yemezsin.
Onu da at bakayım. Mor balığı da at.
Bu benim aşkım yemeğim.
Aşk yemeği. Timsah öyle yemeği olacak o. Wow.
<laughs> Yiyemezsin.
Wow. İşte arkadaşlar hepsi timsahın aklında.
Allah.
Şimdi onları geri bırak. Geri bırakma tamam. Tükür bakalım. Tükür bakalım.
Tükür bakalım. Mideden çıktı. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Şimdi en sevdiğimiz oyuncakları seçtik.
Oyuncaklar
Ömer, sen hangisini beğendin en çok?
Su oyuncağı olarak en çok bu.
Evet.
Ama hala damlatıyor.
Ben de bunu beğendim. Ben de bunu beğendim arkadaşlar, ses değiştirme aletini. Ortak ikimizin de en çok beğendiği bu.
Bu.
Evet. İkimiz de ortak noktada bunda buluştuk. Bu çok güzelmiş ya. Bunu oynaması çok zevkli. Şimdi hoşça kalın.
Wow.